Merhabalar, Planet Crafter'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm son keşfedeceğimiz yere gideceğiz. Ve gezegeni terk etmek için gerekli son aşamaları tamamlayacağız. Yani Prime gezegeni için final vereceğiz. Artık yeni gezegenlerde yeni maceralara atılacağız. Bakın kurbağalarımız da büyümüşler bayağı. Bu bölgeyi hatırlarsanız kendimiz tasarladıydık. Ağaçlar, kelebekler olsun. Şimdi burayı da hayvanlarla çeşitlendirdik. Güzel güzel hayvanlarımız var. Şimdi gideceğimiz bölge arkadaşlar. Şöyle haritada göstereyim. Her yere gittik. İlla ki atladığım yerler vardır. Fakat şu an bildiğim kadarıyla şu bölgeye hiç gitmedik. Bu bölgeye gideceğiz. Artık gezegeni terk etmek için gerekli olan cihazları yerleştireceğiz. Güneş sistemini inceleyeceğiz. Ben hazırlıklarımı tamamladım. Gerekli malzemelerimi aldım. Birlikte gidelim. Oraya en yakın biz uranyum madeninden ilerleriz. Buradan çıkalım. Arkamıza doğru ilerleyeceğiz. Bizim böcekler nerede yetişiyor ki? Bendeki tür 4 varyant mı oluyor neyse artık. Bir alüminyum vadisinde gördüm ondan birkaç tane. Bir de bu buffalo gibi bizim yaptığımızı göremedik gezerken. Onlar nerede türüyor acaba? Şöyle ilerleyelim. Bakın buralar eskiden bayağı kum fırtınası vardı buralarda. Şimdi buralar tam yeşillenmemiş ama yine de nefes alınacak bir kıvama gelmiş. Böyle ilerleyelim. Şurada bir enkaz gibi bir şey görüyorum. Buraya gelen bir Planet Crafter'ın son dinlenme yeri gibi bir şey. Bakalım. Bunu alacağım. Tohum lazım bana. O bu mağaraya gidiyor. Baya baya mağaraya ilerliyoruz. Şimdi burada geminin girişi var. Genleri alacağım. Devre kartı. Mesaj var. Jeremy. Bakın bunun ilk defa mesajını görüyoruz. Burada bazı tuhaf kalıntıları buldum. Sanki insanlar zaten orada yaşıyormuş gibi. Ama bu gezegen yaşanabilir dünyalardan bu kadar uzakta nasıl olabilir? Kalıntılar antik kalıntılara benziyor ama onu yapanların oldukça gelişmiş olduğunu söyleyebilirim. Koruyuculardan bahsediyor herhalde. Erozyon ve fırtınalar yüzünden neredeyse her şey silindiği için tabletler okunamıyor, anlamıyorum. Bizim gibi bu da bu gezegene inmiş lakin bizim kadar başarılı olamamış. Yine genler elde ettik bol miktarda. Devre kartları baya baya sunucu var burada. Yine Jeremy'den bir mesaj. Başka bir medeniyetin kalıntılarını bulduğumda artık tamamen eminim. Buna inanamıyorum. Yıllar önce tamamen yok olan karşılaştığımız diğer ırk olabilir mi?
Diğer ırk arkadaşlar, farklı bir koruyucular bizden farklı bir ırk o zaman. Ne pahasına olursa olsun bu bilgiyi iletmem gerekiyor. Henüz bir iletişim yolu kurmayı başaramadım. Bu koruyucuların yaptığı sinyal bozucu yüzünden. Dışarıda fırtına her geçen gün daha da büyüyor. Başarılı olamadı herhalde. Şurada da bir şey var. Görevinden bahsetmiş. Sektörü araştırıp gemi... Bu almış olduğu görev arkadaşlar. Artık gönderen firma mı, gezegen mi, şirket mi? Tabletler var burada bakın. Kendi deşifre etmeye çalıştı ama edemediği. Bunları kıramıyorum. Bu şey A3 ısıtıcı ama devre dışı. Şu sandığa bakmamışız. Bayağı burada da kaynak varmış açıkçası. Genleri alacağım. Bunu bırakayım. Devre kartlarını alalım. Bol miktarda sunucu var. Yerim kalmadı. Metalleri bırakacağım. Devre kartını ver. Şunu şunu. İki tane daha var. Yiyecek ve su tüketelim. Bir tane daha kırabiliyorum. Tamam, sıkıntı yok. Aldık çoğu şeyi. Bu sandıktan da aldık. Burayı keşfettik arkadaşlar. Bu kadarmış. Şu mesajı da okuduyduk zaten. Jeremy gelmiş buraya. Tablet bulmuş. Mesajları okumuş. Koruyucuların varlığından haberdar olmuş. Fakat kurtulamamış anlaşılan. Burada mutfağı falan var arkadaşımızın. Hemen ben şuraya bir ışınlayıcı yerleştirip üstümüze döneyim arkadaşlar. Üstümdekileri bırakmam lazım. Böyle mesajların olduğu şeyleri seviyorum. Merak ve gizem katıyor gezegen hakkında bana. Biraz yiyecek alayım açıkçası. Bir yiyecek ve bir su yeterli gelmez bize. Meteor yağmuru da başladı herhalde. Konuma gidelim. Buraya kadar kişi oluyor. Şunları kırabiliyoruz da gerek yok. Vereceği kaynaklar kısıtlı. İki gen daha bulduk burada. Bir gemi enkazı falan daha bulabilir miyiz? Böyle bakalım. Burada güzel bir mekan var. Buraya yerleşilebilir. Hatta buraya daha önce gelmiştik şu aygıtı kurmak için ama böyle güzel değildi burası. Bayağı sıkıntılıydı. Burada bir tane kurbağamız büyümüş. Şimdi şöyle ilerleyelim. Bakalım etrafa. Şurada bir mağara var. Mağaraya giriş yapalım. Buranın şeyi farklı bakın. Gaz var burada galiba. Gaz çıkarıcıyı yerleştirsek farklı bir gaz elde edebilir miyiz ki? Oo, bayağı derin. Buradan aşağı düşmek istemem.
Burada farklı bir materyal falan elde edebilir miyiz ki acaba? Şöyle yukarı bakayım, çıkabilecek miyim? Bunda hiçbir şey yok. Şöyle ilerleyeyim. Bomboş bir mağara mı yoksa? Yok, ileride bir şey var bakın. İleride bir şey var. Şöyle bir girelim. Buraya yine birileri gelmiş. Mesaj var. Seyahat programımızı değiştirmemiz gerektiğini biliyordum. Evrenin bazı kısımlarının hala keşfedilmemiş olmasının bir nedeni var. Bu delikte hiçbir şey göremiyorum ve kayalardan başka bulunacak hiçbir şey yok ve bacağım fena halde ağrıyor. Bunda Özgür diye bir kişi bırakmış. Diğerinden 22 yıl önce. Burada alacağım bir şey yok. Yani buraya bayağı gelmişler arkadaşlar. Fakat bu koruyucuların koymuş olduğu sinyal bozucu aygıt yüzünden hiçbiri ya dönememiş ya geri sinyal verememiş. O yüzden bu güneş sistemi keşfedilemiyor. Tabii diğer yamyam olan farklı ırk da dahil. Lakin 100 yıl kadar engelleyeceğini söylüyordu koruyucular bize. 100 yıldan sonra ne olur bilmiyorum. Ama 100 yıl da bizim için yeterli bir zaman dilimi. Burada iyi bir kafa dinleriz. Şurada bir büyük bir gemi var. Burada uzantısı devam ediyor. Buradan yukarı çıkamam herhalde. Diyecektim ve çıktım. Bakın burada enkazın devamı var. Magmalar canımı yakıyor. Basma. İçeride bir şey sandık var. Bunu kıramıyorum. Ve basmadan ilerlemeye çalışacağım. Tohum var burada da, içeriği merak ettim. Giriş yok mu? Bu kadar mı? O içeri girebiliyorum. Sandıklar var. Fakat sıkıntılı bir konumdalar. Öyle güzel pek bir şey çıkmadı sandıklarda. Bunları kırabiliyor muyum? Hayır. Bir şey de yapamıyorum. Geri dönelim. Aşağıdaki gemiye bakalım. Burada başka bir şey. Keşfedebileceğimiz bir yer, nokta. Sıkıntılı duruyor bu mağaraya. Aşağı inelim biz. Bunun girişi ön taraftadır. Aynen şurada bir giriş var. Oo, enerji çıkarıcı kapsül çok güzel. 6000 dünya jetonu değerinde. Patlayıcı ile yok edilir. Tamam. Bizde bol var. Kaç kaç. Mesaj. Görev briefingi. Kargo varış noktası Terra Rati 4. Kargo gemi işte bilmem ne bir şey arkadaşlar. Zehirlilik sınıflandırması sıra düzeyi 5, çok yüksek. Burası zehirli bir bölgeymiş. Her zamanki gibi bu tür kargolarda ekstra dikkat gereklidir. Cyan Explo.
Abi içerisi bayağı geniş. Gelir gelmez de kayboldum. Kafam döndü. Şimdi ben nereden geldim? Buradan geldim. O da ikiye ayrılıyor. Burada reaktörler var. Bunları kırabiliyorum. Devam ediyorum. İleride sandıklar var. Buradaki şeyler sönmüş. Sönmemiş. Yine yanıyorduk. Şu kırmızı olanlar sönmemiş. Hala aktif. Oh, yine canım gitti. Dönelim buradan. Bir de sol taraftan ilerleyelim. Nükleer malzeme taşıyormuş bunlar herhalde. Uranyum var bakın. Hoşuma gitti. Sandıkların buradaki malzemelerle alakalı olması hoşuma gitti. Yani kimyasal uranyum. Ama burada benim elde edebileceğim bir şey yok. Böyle değerli. Bu mağarayı keşfetmeye devam edelim. Neler elde ettik? Ya kaynak olarak değildi. Buraya bir kar, yine bir şeyler gönderdiklerini öğrendik. Bir tane bitki var. Bakın bir mesaj daha var. Olayla ilgili bilgilendirme. Bilinmeyen bir medeniyetle uzay gemimiz, bilinmeyen bir nedenle uzay gemimiz düştü. Bu mağaranın çatısı üzerimize çöktü ve bir imha şirketi göndermek için bir çıkış yolu bulmamız gerekecek. Hayatta kalma şansımızı artırmak için ayrı yollarımıza gideceğiz. Emin? İkimiz de yaralıyız ama hayatta kalmaya baş. Bakın bunlar iki kişiymiş. Bu da evrenmiş. Bu elemanlar büyük ihtimal hayatta kalamadı maalesef. Şuradan bir ilerleme yok. Gemi enkazı şuradaydı karşımda. Değilmiş. Ben yanılıyormuşum. Yukarılarda başka bir şey var mı? Bu aşağı düşmediğim yer, istemediğim yerler aşağı doğru uzanıyor buralar. Bakın yine ticaretten para kazanıyoruz. 189 dünya jetonu. Evet, bizim böcekler buradaymış arkadaşlar. Bakın şu aşağıda geziyorlar. Burada bir şey var, bölge var. Bunun rengi tuhafmış. Oo, bayağı farklılar var. Bunların üstünde tuhaf tuhaf şeyler var bakın. Yaratığı evcilleştirin diyor. Bak bu sade. Sırtında bu şeyler bizde bunlar mı genetik özellik? Biyolüminesansla fark ediyor bu üzerindeki şekil farklılıkları. Misal G2 bir canlıda da bizde boynuz vardı birinde, birinde yoktu.
Yine buraya da gelmişler. Hani burada da bulunmuşlar bakın. Not bile var. Yine evrenden bir mesaj. Sıkıntılı bir bölge diyor. Çıkış aramaya devam etmiş. Ama çıkamadı büyük ihtimal. Veyahut da çıksaydı yine onun gemilerini bulurduk. Şuradan ilerleyelim. Biz çıkışı bulabilecek miyiz? Kayboldum sanki biraz. Çıkışı buldum ben. Azıcık daha yürüse belki de buldu çıkışı arkadaşımız. Burada kurbağalarımız var. Şeye geldik. Obsidyen aldığımız bölgeye geldik. Şu geminin önüne hiç mekiklerin önüne bakmadım ben. Mekiklerin önünde belki notlar vardı. Buna bir bakalım hazır gelmişken. Yok ya. Öyle bir not falan yok. Sadece aşağıdaki gemilerde vardı. Aynen yok. Üstümüze dönebiliriz. Keşfimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bayağı hikayesini anladık bu gezegenin. Bu gezegene koruyucular gelmiş belli bir ırktan kaçmak için. Tabii ki bu koruyucular dediğim kişiler de bizden farklı ırklar. Yani sinyal bozucu koymuşlar. Rahatsız edilmemek için. Onun sayesinde de bizi buraya gönderen şirket bize ulaşamıyor. Yani bizim için bir güvenlik ağı görüyor şu an. Bunları koyayım da dağıtsın. Eğer iletişim kurarsa kurtulacağız. Ama istemiyorum. Hani zaten mahkumduk. Sonumuz ne olabilir ki? Burada bakın. Kendi mekanımızı kurduk. Krallar gibi yaşıyoruz. Güneş sistemindeki diğer gezegenlere de bakalım. Oraları da dünyalaştıracağız. Şimdi ilk önce şu ekranı üreteceğiz arkadaşlar. 2 tane kuvars, bir tane silikon istiyor. Mor ve sarı mıydı? Dikkat etmedim hiç. Aynen mor ve sarı. Ayrıca silikon. Bu ekranı nereye yerleştireyim? Giriş bölgesine yerleştirelim ya. Ama yere koymam gerekecek. Bir tane sehpa lazım. 2 tane demir. Bundan yerleştirelim. Böyle. Hatta biz bunu şeye koyalım. Vazgeçtim. Şu bölgemize yerleştirelim. Hatta burada da sehpa var. Sanki burada hani gezegenlere baktığımız bir masa varmışçasına oturup Güneş sistemini açtık arkadaşlar. Prime gezegenindeyiz. Bakın 6.84 TKI oluşturmuşuz. 3 gezegen daha var. Güncellemeyle bir gezegen daha gelecek. Toxic midir artık nedir? O zamana kadar belki biz hepsini bitiririz. Ama sezon sezon yapacağım. Prime sezonu bitti. Bundan sonra Humble'a geçeriz. Veyahut da bilmiyorum, bakmak lazım. Burada yeni teknoloji ve yeni canlılar var.
Bakın burada boksit, dolomit, farklı farklı kaynaklar ve cevher kırıcı denen şeyler var. Her gezegenin farklı özellikleri var anlayacağınız. Bakın burada da redwood ağaçları var. Ve megadom denen bir yapı var. Selenyum var. Selenyum. Kurbağa var. Seren kurbağası. Yani hız artışı falan var. Stabo balık yumurtaları varmış. Aqualis'e gelelim. Suyla kaplı su, kaynaklar kıt, çoğunlukla organik, insan izi tespit edilemedi. Yani su canlılarına yatkın bir gezegen. Burada da balık yumurtası var. Rüzgar türbünü güzel. Kelebek çiftliği K3. Acuzi kurbağası. Hayvan çarpanı. Amelia ağacı tohumu. Ya bizim ana üssümüz bu beğendiğim gezegenlerin birinde olur. Tabii Prime bizim ana yerimiz olmayacak. Bu gezegendeki base'imiz. Gezegenler arası değişim mekiği var arkadaşlar. Bayağı puan istiyorlar. T7 sırt çantası var. Kuvars zanaat istasyonu var. Gezegen teslimiyet deposu var. Bitki roketi var. Ticaret roketi artırıcı kapsül. Hız artırıyor. Bu vardı bizde sanki. AB sırt roketi. Yine roket türleri. Sırt, yine roket motoru. Enerji artırıcı kapsülün üretimi ve kozmik kuvars denen bir kaynağı kilidi açılacak. Bu şekilde arkadaşlar gezegenler var. İlk önce Humble'a gideriz tahminimce. Bol kaynaklar, çok sayıda cevher yatağına sahip küçük bir gezegen. İnsan otonom teknolojisinin bazı izleri tespit edildi. Yani burada insanlar bulunmuş. Senalina diyor. Sadece temel kaynaklara sahip bir ay gelişmiş insan yerleşimi tespit edildi. Yani burada gelişmiş bir medeniyet varmış. Burada hiç tespit edilememiş. Yerleştireceğimiz son bir yapı kaldı. Şu ekstraksiyon platformu. Bunu da yerleştirelim. Ne istiyor bizden? Deyip duruyorum, pardon. Enerji artırıcı kapsüllerimiz de var. Devre kartı. Uranyum, iridium, pulsar. Pulsar, uranyum ve iridium. Bunu da dışarı yerleştirelim. Bayağı büyük bir yapı. Şurada boş bir alan var. Şöyle yerleştireceğim. Hatta buna bir merdiven ekleyebiliriz. Kaynak alayım yanıma. Merdiven ne istiyordu bizden? Demir. Biraz demir alalım. Hatta zeminle de bağlayabiliriz orayı.
Böyle buradan çıkış iyi. Şimdi oldu. Burada bir tezgah var. Bakalım ne gösterecek bize. Buradan memelileri de görebiliyoruz. Bakalım. Gezegenler arası seyahat roketi, bunu üreteceğiz. Güneş sisteminin gezegenleri ve uydular arasında seyahat etmesi sağlar. Çıkarma platformunda üretilir. Yerleştirelim mi? Yapalım yapalım. Hazırda bulunsun. Zaten gideceğiz. Buna işaret atabiliyordum sanki. Aynı. Burası da bu şekilde oluştu. Şimdi bana bir tane süper alaşım, osmiyum çubuğu, süper alaşım çubuğu, roket, 3 kuars türünden yeşil, sarı ve mavi. Bizim şeyimizi istiyor bakın. Kapsüllerden iki tane, bir tane enerji kapsülümüzü istiyor. Bir tane de şey üretmem lazım. Şundan. Pulsar kuarsı çok kötü. Pulsar kuarsı lazım bana. Bir drone almadan alayım. 2. Şimdi üretebiliyoruz. Bu gezegeni terk etmek için gerekli her şeyi sağladık şu an. Gezegenler arası seyahat, çıkarma roketi. Gezegeni terk etmene izin verir. Biz şunu yapacağız. Bakın burada gideceğim gezegeni seçebiliyorum. Araç rover. Başka gezegen keşfetmeyi seçerseniz bu gezegenden sadece sırt çantanızın içindekiler ve kalkış roketinin konteyneriyle ayrılırsınız. Çorak gezegene ineceksiniz. Geri dönmek için başka bir roket inşa etmeniz gerekecek. Bu yüzden gerçekten önceden plan yapmalı. En azından hayatta kalabilmek için başka kalkış platformu ve kalkış roketi inşa edebilmek için kaynak almalısınız diyor. Bakalım bunun çantası ne kadar? Çantası küçük. Buna bir şey yerleştiremiyorum. Güzel bir planlama lazım. Gideceğimiz gezegenin kaynaklarına göre. Burada bir tane sandık var. Ben bunu çıkarmamışım. Bunu şuraya alayım. Bunlardan elde ettiğimiz genleri dağıtıcıyla şeye göndereceğiz. Ben şöyle ortalarına yerleştirebiliyor muyum? Tamam oldu. Bunun ismini dağıtıcı koyalım yine. Böyle bunlardan da genlerimizi alalım. Tamam arkadaşlar, Prime gezegeninde yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Her şeyi yaptık. Bayağı uzun oldu zaten. 39 bölümlük bir seri oldu. 90 saate yakın oynamışım. Oyun güzel. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Bunları da koyduk. Hemen dronlar bunları alacak şimdi. Bu seriyi bu bölüme kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz ara vereceğim ama merak etmeyin. Tüm gezegenleri dünyalaştıracağız. Bir PlanetCrafter asla görevinden vazgeçmez.
Umarım keyifte kalırsınız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümlerde, yeni gezegenlerde görüşmek üzere.